Top oyun alanında. Cem hareketlendi ceza sahasında, sol çaprazda baktı arkadaşlarına. Karşı karşıya vuruş ve top ağlara gidiyor. Antti Sumiala. Yimpaş Yozgatspor golü buldu. Top taç çizgisini geçti mi geçmedi mi diye Beşiktaşlılar birbirine bakarlarken sol kanattan hareketlendi Cem, ceza sahasına kadar girdi. Antti Sumiala, Finlandiyalı futbolcu golü attı. Yimpaş Yozgatspor bir sıfır önde deplasmanda, üçüncü dakika. Korner kullanıldı. Selim yerde ceza sahası içinde. Tamer sağ kanattan bir orta daha. Kafa ve gol! bir bir oldu Ahmet Dursun. bir bir oldu Ahmet Dursun. yirminci dakika Beşiktaş bir, Yimpaş Yozgatspor bir. Ahmet Dursun beş maçtır golü yoktu. yedinci golüne imza atıyor İnönü'de. Durum bir bir oluyor. İşte Tamer ortasını yaptı. Kaleye ve nefis bir gol daha Ahmet Dursun'dan. iki bir oldu. Sizi duyamıyorum diyor seyirci Ahmet Dursun. Beşiktaş iki, Yimpaş Yozgatspor bir, iki gol de Ahmet'ten. Tribünlerin ve Mürer'in sevinci ekranlarınıza yansıyor. Mustafa, Hüseyin, Antti Sumiala, Hamza, Sumiala ceza sahasında, Sumiala aşırtma bir vuruş ve beraberlik golü. iki iki oldu Antti Sumiala. İkinci yarıya golle başlıyor Yimpaş Yozgatspor, kırk yedinci dakika. Durum iki iki oldu değerli izleyiciler. Finlandiyalı futbolcu kendisini ve takımının ikinci golünü atıyor. Serbest vuruşu hemen kullandılar. Hakem önce yardımcısına baktı. Şimdi İlhan ve golü veriyor. Yıldır Ören golü veriyor. Çok ilginç. Yardımcı hakemle Yıldır Ören arasında bir anlaşmazlık. Yimpaş Yozgatsporları itiraz ediyorlar. elli dördüncü dakika durum üç iki oldu. Ali Eren. İlhan, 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 İlhan. dört iki. İlhan Mansız. yirmi altı yaşında geldi Beşiktaş'a. Onun için yirmi altı sırt numarasını seçti. Ve Beşiktaş'ı sırtladı götürüyor bu sezon İlhan Mansız değerli izleyiciler.